Oh, I'ma light this shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FX takımıyla BR oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ahmet, ben, Taser yani Poyraz, Alex arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar Ahmet'i tanımazsınız ama Poyraz tanırsınız. Belki Ahmet'i de tanırsınız. O zaman fazla zaman kaybetmeden arkadaşlar videomuza başlayalım. İyi seyirler. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada güncelleme nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Puanınız kaç? Yorumlara yazın, bekliyorum. Bana göre iyi ya bence. Oyunun içi falan değişti de yani. İç kasa falan güzel olmamış da oyunun içi falan güzel biraz. Yine atlıyoruz yani. Main'imiz belli arkadaşlar. Atlayalım oraya bir. Zaten hepimiz de oraya atlayacağız diyoruz. Şöyle bir az, az olsun atlayacağız. Atladık arkadaşlar şöyle. Bu şey benim ha. Kutu benim daha doğrusu. Mavi logoların ora benim. Mavi logoların orası benim. Şu hangi silah lan? Scar'dır inşallah. AC80 bulursanız işaretleyin lan bakayım bana. Evet. Aa Scar dedim. Oğlum ben ballı bir çocuğum ya. Vallahi ballı bir çocuğum ha. Lan sal şu kutuyu be. Neyse aldım ben. Hadi bakayım. Ne çıktı? Amma doks ölme. Amma doks adam işaretli. Uçuyorum geliyorum adam işaretleyin lan. Alex. Alex'i tuttum oğlum, bu adam nerede? Adam kasıyor ya. Vay. <laughs> Ahmet'i duyduğunuza göre arkadaşlar alabilirsiniz. Oğlum bu adam kaçtı ya. Dedi bu fakesler. Kaçalım direkt. Mor anahtar var mı sizde? Aa adam var. Aa hile bu adam hile denilen mi adam lan? Helal lan amma doksun benim. Aferin sana oğlum. Aa buzun arkasında dalın lan. Aa iki kişi. Aa kastı. Helal lan Alex. Helal lan size. Gelin açalım ya. Gelin birinizde vardı sanki. Nerede beleş? Nerede beleş? Oraya yerleş. Aa C80 çıktı. Bana ne? Aa hadi bakalım.
Oğlum var ya böyle bir kasıyor ki. Gelin beni takip edin oğlum, adamını tutuyor. Niye söylemiyorsunuz? Gelin şu adama. Tutacak da biz o adamı öldürmeliyiz bence. Aa sataşıyor valla. Valla öldü. Biri gel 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 gel. Diğeri nerede lan? Diğeri içeride içeride. Aa ekran döndü. Gelin gelin beni takip edin. Canlandırmaya girdi. Mantarın orada. Buzun arkasında. Rush yapın. Rush rush rush. Helal Ahmet. Gel gel gel, bir kişi burada. Gel Alex'i tut. Ahmet Alex'i tut sen kanka. Adam gelmiş lan. Düştü düştü düştü. Hadi yetişeceğim. Hadi lan. Oo Poyraz'cığım. Lan Alex'i tutunsana. La bana kendime hasar verdim. Lan buz bitti. Buz aç Poyraz, buz aç. Buz tabancası çek. Buz tabancası çek. Tamam çektim ben. Alex'i de tutmuşsunuz da. Aferin lan size. Aferin lan anladım. Benim hiç buzum yok. Buz tabancası açtım. Adam nerede? Adam içeride. Geliyorum bekle. Oğlum bende hiç buz yok. Buz olan var mı? Buz atsın bana. Tamam geldim geldim. Acele etme lan. Oğlum tamir kiti yok mu? Kask yok mu? Hiçbir şey yok mu sizde lan? Bende hiçbir şey yok. Bari sizde olsun. Bir şeylik yapıyorsunuz da ben bilemiyorum. Alex sen de var kardeşim. Ben biliyorum. Birinizde vardır da. Aa bende varmış lan. Vallahi bilmiyordum ha kendimde olduğunu. Yemin ederim bilmiyordum. Ben almadım kusura bakma. <laughs> Kaç tane buzunuz var? Atayım. Bence de. Aa adam var. Alex. Buz aç kanka. Canlandırmanın orada. O adam geldi herhalde. Skyler atlı. Düştü düştü düştü. Tuttum tuttum tuttum. Adama rush yapın. Adama rush yapın. Geriye çıkabilir. Amma dostu çık kapıdan. Çık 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 çık. Adamın üstüne doğru çık. Buzlarımla gelin.
Lan gel gel gel, bana buz aç, bana buz aç. Gel gel gel. Önündeyim buzun. Gelin gelin. Gel gel gel. Ahmet, Alex gel Alex. Alex gel kanka, bana gel. Helal lan Alex. Amma 90. Tyson kaç sen? Poyraz kaç. Sen kaç. 19 TL'm var, kaç. Kaçmaya çalışsın. Kaç bir yerden tut bizi marketten. Alex sen uğraşma kanka. Neyse Poyraz reis sendeyiz, hadi reis. Bak Ali, benim bildiğim Alex o adamı alır. Ama kit aldı, alamaz. Alex. Kit bas oğlum sen bir ya. O kadar ciğer mi yedin oğlum sen sabahın? Aha yok Ahmet tutma lan, niye tutun? Şeyin yanındayım, Alex'in yanındayım. Adam da var burada. Ben sıkıştım bu arada. Ben nereye atlayacağım bilmiyorum. Bence de öldük. Kesin ama kesin öldük valla. Oğlum pusmalıyız ya. Gel pus ya. Vallahi pus baba. Ölüyor musun? <laughs> Pusacağım zaten. Yapacağım tek çare bu. Nerede Lutun? Ama Lutun da adam inşallah vardır mı be? Bilmiyorum ya. Solda var ya. Nereye gitsem adamlar beni buluyor. Bu adamlar var ya. Hepsi sıkışıyor böyle. Zaten biz ölsek sağdan soldan vuruyorlar da ölüyoruz biz. Lan lan lan. Bakın her taraftan sıkıyorlar. Görüyorsunuz. Lan internet gitti.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Yani internet gitti diye böyle oldu mecbur.